Anneciğim, gözlerini kapar mısın?
Çocuğunuza gösterdiğiniz sevgi ve ilgi onun gencecik hayatının en büyük ödülüdür.
Şimdi de sen kapat gözlerini.
Tabii sizin hayatınızın.
Anne!
Bu yüzden onlara en iyisini, yeni Sana'yı verirsiniz. Yeni Sana. Değerini anneler bilir.
Biz de iyi geçiniyoruz ama deterjanlarımızda bir türlü anlaşamadık.
Ariel iyi de pahalıya geliyor.
Aa, seninkiyle aynı fiyat.
Ama Ariel'i denedim, çabuk bitiyor.
Yanlış kullanmışsındır.
Her zamanki gibi bardakla kullandım.
İşte bu yanlış. Ariel'le bir fincan yeter.
Ne? O kadarcık Ariel bunca çamaşırı asla temizlemez.
Seninkinden de iyi temizler.
Hadi canım.
Yıkayalım, karşılaştıralım.
Bu kadar çamaşıra bardakla deterjan lazım.
Ariel süzle azıcık Ariel yeter.
Ön yıkama lazım.
Ariel'le ön yıkamasız.
İşte temizlendi.
Bunlar mı temiz?
E, lekenin biraz izi kalmış tabii.
Bak benimkine, Ariel'le tertemiz oldu.
Hayret, Ariel tamamen temizlemiş. Küçücük fincanla.
Kim kazandı?
Ariel, en karlısı. Aynı miktar çamaşırı aynı fiyata daha temiz yıkıyor.
Artık her konuda anlaşıyoruz.
Ariel Ultramatik, sözde değil özde temizlik.
En karlısı.
Ben bittim, şu ödev biraz beklesin. Ne dersin? Gidip büfede bir şeyler yesek mi?
Bu saatte hiçbir yer açık değildir. Ama dert etme. Benim kendi büfem var.
Günün her anında acıktığınızda
Calve çabuk çorba.
biraz kaynar su koyun, karıştırın. on saniyede nefis çorbanız hazır.
İşte istediğim buydu. Şimdi kendime geldim. Al sana asman gereken bir tabela.
Calve çabuk çorba.
Sıcacık bir mola. Şimdi de iki delüks çeşidiyle.
Uzun bir günün sonunda saçlarınız mısır püskülü gibi olacağına niye böyle dipdiri canlı görünmesin? Yeni Blendax Vital, Vital formülüyle saçın direncini koruyor. Vital formüllü tek kremsiz şampuan. Blendax ailesinin yeni kremsiz şampuanı. Gün boyu canlı, gün boyu ışıltılı, gün boyu büyüleyici.
Linera çıtır ekmek. Düşük kalorili. Hmm, Linera nefis. İşte hayalinizdeki siz.
Marka yatırım yapanlar, dolara yatırım yapanlar, markınızı, dolarınızı İmar Bankası'na getirin, çok kazanın. İmar Bankası tam on yıldır çok kazandıran banka.